Ee, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz altmış üç Bayburt doğumluyum. İsmim Abdülkadir. Ee, bu işlerle bin dokuz yüz seksen dört senesinden beri e, uğraşmaktayım. Yaşım elli bir. otuz senedir uğraşımdan e, yola çıkarak anlatacaklarım e, mutlaka ki bir kısım insanlara tavsiye mahiyetinde olacaktır. E, eminim faydalı olacak diye düşünüyorum. E, başlamam şöyle oldu. Evlendikten sonra eşimin rahatsızlığından sonra doktorlarla falan uğraştık. Eşim sara nöbetleri geçiriyordu. Ee, evlendiğimden iki sene sonra falan bu rahatsızlık başladı. Ee, yapılan tüm tıbbi tetkiklerde hiçbir şey çıkmadı. Ve neticesinde biz e, eş dost tavsiyesiyle hocalara gitmeye başladık. Bir hocaya gittik. İşte dualar, muskalar falan e, bir iki üç ay bir düzelme oldu. Ondan sonrasında daha ciddi boyuta ulaştı hastalık. Daha sonrasında biz e, bir başka hoca daha bulduk. Allah rahmet etsin. Çok hakkı vardır bizde. Ben de, ailemde, çocuk, çocuklarımda. E, nur içinde yatsın inşallah. Ve ben e, onunla beraber hastaya giderken, gelirken kendi hastamızın tedavisinde ve bu işe e, dolaylı olarak başlamış olduk. Ve bu iki senenin sonunda biz e, hocamızın tavsiyesiyle e, bir kısım yapılacak, yapılan ibadetlerle biz devam ettik. Şimdi e, bu hastalıkta ya da bu işteki olay şudur. Mutlaka ki evveliyatında bir temel olması gerekiyor. Yani geçmişten gelen bir temel de olabilir ya da kişinin başından geçen olaylarla buraya gelmesi de mümkün. Bu işi yapması mümkün. Şimdi e, eşimin rahatsızlığında e, rahmetli hocam cin yakardı. Bu sarı nöbetleri, sinir krizleri, işte bu tür şeylere bakardı. Biz de aynı şeyleri yapıyoruz şu anda. Ee, Cinlerle iletişimlerimiz var. Ee, bu nasıl oluyor diyorsanız, cinler insanlara görünebilirler. Bu göz perdesiyle ilgili bir hadisedir. Gün, cinler aynı zamanda kalp gözü dediğimiz şey, yani e, altıncı his dediğimiz olaydır. Kalp gözü açık olan insanlara cinler konuşabilir, konuştuklarını duyabilirsiniz, hissedebilirsiniz. E, göz perdeniz açıksa cinleri görebilirsiniz. E, cinlerin insanlara yardım edenleri de vardır. Tabii ki aynı insanlar gibi cinler de e, her dine mensup, e, Müslümanı, Hristiyanı, işte Musevisi, ateisti, şeytanisi, her türlüsü var. Dinsizi. Tabii ki e, Müslüman cinler genel itibariyle Müslüman olan insanlara zarar vermemeye çalışır ki karşısındaki insan bir zarar vermediği müddetçe. Tabii ki biz de onlarla e, yardımlaşıp bu işi yapıyoruz. E, mutlaka ki her şeyin başı Cenab-ı Allah. Onun emri ve izni olmadan hiçbir şekilde e, bu işi yapmak mümkün değil.
Ee, hiç e, başınızdan geçen ilginç bir olay oldu mu?
Valla otuz senemin otuz senesi de ilginç olay. Yani artık bizim için doğal ama başkaları için ilginç olabilir. Şimdi e, sana tutan hastalar, epilepsi hastaları genel itibariyle ya da e, bu tür cinlerin musallat olduğu hastalar ciddi boyutlarda olursa ve hastaya görünüp konuşabiliyorlarsa bu hastaların vücuduna e, sokup o cinle konuşabilirsin, konuşabilirsiniz. Herkesin duyacağı şekilde konuşabilirsiniz. Mesela bayan bir hastaya bir vücuduna erkek bir cin sokarsanız erkek sesiyle konuşur. İsmini de söyler. Ee, bu başkaları için ilginç bir olay. Bizim için çok ilginç bir olay değil. Gelelim bizim için ilginç bazı olaylara, yani yaşadığım olaylardan birkaç tanesini anlatayım. Bayan bir hastaya gitmiştim. Çok ciddi boyutta hastaydı. Yani e, kendinin canını yakacak kadar ciddi ve hiç hissetmeyecek kadar ciddi bir hastaydı.
Ben onu bayıldığında ismini sorduğumda erkek ismi söyledi. Beni tehdit ediyordu aynı zamanda. İşte seni öldüreceğiz, çoluğunu çocuğunu öldüreceğiz, torununu öldüreceğiz. Yani bu tehditler zaten her zaman vardır. Yani yapı itibariyle zaten onlar böyle biraz saldırgandır, biraz şeydir, agresiftir. Öyle uysalları nadir uysal cin olur. Dedim ki e, benden konuşan o cine, hastanın ağzından konuşan cine, dedim senden anlaşalım. Siz bu hastaya zarar vermeyin, ben de size zarar vermeyeyim dedim. Bir süre konuştuktan sonra ikna oldu. Dedi ki ne yapacağız? Ben dedim ki bu evde ne kadar büyü, okutma, şu bu varsa bunları getir ortaya topla. Ben de sana zarar vermeyeyim. Gözü kapalı vaziyette hasta gitti. Kornişlerin altından muska çıkarttı. Gardıroplarda, yatak odasında domuz yağları, işte tülbentler, bunlar da domuz yağları, onları çıkarttı. Hepsi bunların gözle görünen, orada hasta sahiplerinin, hastanın yakınlarının gördüğü bir olaydı. Ve yıllarca kullandıkları eşyaların domuz yağlı olduğunu, okutmalı olduğunu bilmiyorlardı. Mübalağasız konuşuyorum, konuşuyorum. Aşağı yukarı yedi sekiz tane muska, sekiz on tane kullanılan giysi, bunların hepsini çıkarttı ve üzerindeki domuz yağlar e, hepsi belirgin bir vaziyetteydi. E, sonra o rahatsız eden cinler bir daha yaklaşmamak şartıyla söz veriyoruz dediler ve gittiler. O günden beri halen hastayı on beş senedir tanırım, on beş senedir görürüm. Halen onu kendisi de daha sonrasında hatırladı. Halen görürüm, halen de konuşuruz, görüşürüz. Çok iyi, çok şükür. Bu benim için bir ilginç bir şeydi. Yani ilk olarak bir cine kendilerinin görevli oldukları şeyleri meydana çıkartıp getirmeleri benim için ilginç bir olaydı.